Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Bu haritanın ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel kupa kasmayı düşünüyorum. Veya kupa kasmayalım da yanan kibrit oynayalım. Ben bu kibrit oyunun çok güzel bir oyun. İnşallah hep öfkeli kişi oluruz. <laughs> Çok güzel oluyor yoksa. Direkt ben bu taktiği Rico diyorsunuz. Rico. Bakalım hangi karakter ile daha iyi olacağız. Tek de Allah'ım. Bilmiyorum. Adamlar buraya geliyor. 600 600 vuruyorum. Bu ne lan? Allah'ım öl ya öl. 2 saattir ölmen için susturum ya. Hadi. Ya bir Jesse çok sıkıntı karakter, ondan dolayı. Direkt Jesse'ye attım lan ultiyi. Bence diğer aksesuarı seçseydi Jesse beni daha rahat öldürebilir, vurabilirdi bana. Çünkü yavaşlatma bir işe yaramıyor. Vurdum. Hadi. Yenildim. Anne ben video çekiyorum. Hadi bakayım. Evet. Hadi yenecek. Hadi. Hadi. Oha. Evet bence çok iyi ya. Değil mi? Tekte yani Rico. Ama Rico çok kötü çünkü yani öfkeli kişi olunca çok kötü oluyor. Aa, yeni mi gelmiş ya? Orada bir çizgi var, yoktu aslında. Neyse. Kaptan Raf gelecek zaten yarın. Çok iyi olacak.
Yanan kibrit abi çok güzel ya. En sevdiğim harita ya. Hadi bir büyük kutu. Allah'ım inşallah Amber çıkar, amin. Akser de çıksın, bir şey olmaz. Ya çıkmıyor. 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 Çıkmadı yine ya. Neyse boş verin arkadaşlar. Hepsine de 11 vermiş ya. Biraz ne trollemeyi düşünüyorum. Hatta dur. Kimi trolleyeyim? Ya trolleyeceğim ya. Oyun sonunda birini trolleyeceğim illa. 22 bin abonem var diye. Ama onları düşünmüyorum. Çünkü abi çok kötü iyi. Aha aha biliyorum yerini. Demedim mi? Allah ölüyecektim. Allah. Çok sıkıntı karakter, çok sıkıntı. Frankie adlı adam çok sıkıntı sen. Çok sıkıntı. Colt seçeceğim demek ki. Demek ki Colt seçersem daha pro olurum. Bakalım kim alacak en son ya. Hadi. Çok kıstırdık, çok kıstırdık. Adam vuramaz. Allah. Adam vurdu ya la. Aha, aha hayır, hayır 648 vuruyormuş ya. Çok güçlü. Tek attı baksana. Tek atar oğlum biraz daha güçlendirirseniz. Ama 43'e indirdik lan. Hadi. Tek atar oğlum. Oğlum bence sen yanlış karakter seçtin. Bence ilk beni yakala. Oha be ya, çok güçlü. Çok güçlü. Oğlum niye seçiyorsun? Niye seçiyorsun? Al maç bitti. Al al. Ulti at, ulti ulti. Abi Amber bir bu yaramadı ya. Amber diyorum yanlışlıkla. Abi 400 vuruyormuşum lan. Hadi. Adamsın be. Adamsın be. Az önce kızdım ama hani özür dilerim. Adamsın. Adam adam. Adam ya. Adam, adam dibinin adamı. Bugün full kupa. Bugün full sanırım. Ya boş ver. Hadi. Hadi. Amber çıksın. Hayır. Hayır. Çıkmıyor. Hepsine 9 verme. 11 verme. Kaç vermiş? 8, 9, 11. Evet. Çok mantıklı bir sıra. <laughs> Çıkmış bizimki. Hadi. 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 Aha yine çıktık ya. Abi Rico istemiyorum ben. Aga ya pusmuştum ya. Abi Frank de hiç fark etmemişti var ya. Bura takım diyor adam kendine. Çünkü noob. Çok diblerine girdim. Çok diplerine girdim. Ay. Abi. Atsın ultiyi kaçacağım. Hop. Ulti boş. Boşa ulti attırttım. Ambar yapmış adam adını ya. Abi ben çok pro mu oynuyorum yoksa adam benler benden noob oynuyor. Oha oha oha. Oha çok sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Ben direkt uzaklaşıyorum bunların. Genellikle oldukları yerler çok tehlikeli olur. Yenemezler ki, alamazlar ki. Aldık, yendik. Akşama dolma <laughs> pişirdik. Aldık, yendik. Akşama dolma pişirdik. Çok güzel, çok iyi, çok süper. Sanırım şöyle yapıyor. Taktiğini çözdüm. En fazla kupa hangi kimse onu yapıyor. Veya en yüksek seviye. O zaman ben gideyim. 565'liği seçeceğim. Kesin yapmayacak ama yıldız güçlü olduğu için. Ama bir şansımı denemek istedim. Ama bir şansımı denemek istiyorum. Ondan dolayı aynen abi. Çok sıkıntıyız. Keşke sen de El Primo olsaydın ya. Tam olurdu. Krallarınız benim. <gasps> Abi ben de mi? Abi bittik ki oğlum. Aha. Niye ben seçtiysem? Abi çok da yavaşım ya. Aa bir de bunun güçlenmesi var değil mi? Ölüm abi Allah rahmet eylesin hepimiz için. Çok sıkıntı olacak bu bizim için. Abi çok sıkıntı. Çok çok çok. Boşa sıkmasaydım ya ben. Dur şuraya saklanacağım dur. Aa! Abi 4 seviye yaptınız. Ne yaptınız lan? Oha adam o kadar iyi oynuyor ki adam. Abi adam kimseye kendini vurdurtturmaz mı diyor. Helal olsun kardeşim, ne diyeyim. Adam çok güçlü. Alamaz. Alamaz. Gerizekalı. Alamaz. Alamaz. Aa, korkak korkak. Nasıl korktu hemen? Nasıl korktu hemen? Abi! Ne sıkıntı karaktersin sen. Oha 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 oha, adam çok iyi oynuyor. Kaçırma ihtimali %0 çünkü tekli atıyor. Taramalı atsa daha güçlü. Ama biz de yani bir proluğumuz var yani aga. Yani düşün %51'e %50'ye. Kim bilir kaçını ben vurdum. Kaçını ben vurdum. Kaçını? Sıfırını ben vurdum arkadaşlar. Alkış. Arkadaşlar şimdi bu videoyu gönderirken yanında bir tane daha video göndereceğim. Ne videosu göndereceğim diye sorarsanız efekt. Yani mesela baloncuk efekti yaptım ya. YouTube'da zaten tek onu yapabiliyordunuz. Bu ne lan? Değişmiş bu yine. Ha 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 diyor. Acaba dur Shelly'e bakacağım. Shelly'de yine bir şey değişmemiş. Oha! Oha! Abi bununki çok süper olmuş. Baksanıza şuraya ya. Size odaklanmanızı istediğim şey şuraya odaklanın, tamam mı? Çık, gir. Gördünüz mü? Bak şurada rozet var ya, rozet. Abi rozet.
Rozet çok iyi olmuş. Colt kesin aynı. Çünkü Colt'unki zaten güzeldi. Bull'unki hiçbir şey. Bunun Aa, Jessie'ye de getirmişler. Bu yıl bütün karakterlerine getirmişler. Fark ettiniz mi? <laughs> Dynamike'a da getirmemişler hala. Ama neyse. Yok. Bu yok. Abi çoğunu getirmişler ya. Vay yürü, Barley olursam hayatta yemedim. Bakalım Barley challenge yapalım. Barley challenge. Kesin olmayacağım var ya. Demedim mi? Mi mi? Demedim mi? Mi mi? Zaten ulti attım. Ama bu gıcık ulti. Bak bura. Ya bura. Bura. Ha, tek ora kaldı. Yine de kaldı. Oraya bakmayacağım onu sandım. Aa, bu kaçıyor bu. Bu kaçmaya odaklanmış. Aa, ben bunu çok iyi oynarım ben buna karşı. Taretini öldürdüm. Aa, birimize vursan zaten üçümüzü de vuruyor. Diğer iki kişi de ölmüş sayılıyor. Abi ya gıcık ya bak. Ya bu ara biz Jessie'yi alamayabiliriz. Neyse arkadaşlar. Bugün yanan kibrit adlı haritamızda bari oynayalım. Sonunda kesin birine 22.000 abonem var diyeceğim. YouTube'da. Çok böyle adam inanacak mı, inanmayacak mı? Merak ettim. Abi yenildik ki. Abi taret daha sıkıntı işte taretler. Abi Nita'nın ayısı sıkıntı ya. Böyle öfke haritasında. Öfke haritalarında sıkıntı ya. Oğlum bir adam bir şey yapamadı. Abi yok artık. Abi bittik bittik. Harita bitti abi. Oyun bitti. Alkış. Oyun bitti. Alkış. Helal olsun, başka bir şey demiyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Bak fark ettiniz mi? Savaş günlüğü. Bak hepsinden Aynen abi, seviye ve kupa olarak üstün olanlar oluyor sanırım. Neyse arkadaşlar, şimdi bir troll yapacağım. Ya da yapmayayım arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bunun ardından bir tane baloncuk efekti nasıl yapılacak adlı bir video çekeceğim. Düşündüğümde belki daha da farklı efektler yapabilirim. Ama genellikle uygulamalar dilim dolandıran. Neyse, genellikle uygulamanın içindeki efektler genellikle paralı oluyor. Ondan dolayı sadece baloncuk efektini göstereceğim size bu videonun ardından. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.